Hoş geldiniz. Bugün hepimizin bildiğini sandığı, okulda öğrendiğimiz o klasik hikayeyi masaya yatırıyoruz. Kapitalizmin doğuşu.
Evet, akla ilk ne geliyor?
Genellikle aklımıza ne gelir? İşte İngiltere kırsalı, tarlasını süren çiftçiler, buhar makineleri, sanayi devrimi falan.
Hı.
Peki ya size bu hikayenin hani en önemli kısımlarının eksik, hatta büyük ölçüde yanlış olduğunu söylesem?
İşte bugünkü konumuz tam da bu.
Elimizdeki kaynaklar Jairus Banaji'nin çığır açan bir makalesinden derlendi ve tam da bu ezberi bozmayı hedefliyor.
Bugün yapacağımız şey bir nevi tarih dedektifliği aslında. Bize sunulan o ilk olay yeri var ya, İngiliz tarlaları.
Evet.
Oraya bir bakacağız ve delillerin neden uyuşmadığını göreceğiz. Sonra da asıl ipuçlarını takip edip kendimizi önce küresel ticaret yollarında, sonra dev şirketlerin yönetim katlarında bulacağız.
Ve en sonunda da bugüne, yani bu karmaşık tedarik zincirlerine geleceğiz.
Aynen. Ve yol boyunca da bu devasa dönüşümün en başından beri hikayenin merkezinde olan ama genelde unutulan bir kesimi, yani köylülüğün akıbetini mercek altına alacağız.
Amacımız size kapitalizmin nasıl işlediğine dair tamamen yeni bir bakış açısı sunmak.
Harika.
O zaman başlayalım. Şu geleneksel hikaye, yani meşhur İngiliz köylüsü efsanesi tam olarak neydi? Bize hep anlatılan versiyonu bir hatırlayalım mı?
Tabii, o klasik hikaye genellikle Marx'ın ilkel birikim dediği bir kavramla başlar.
Hı hı.
Özeti aslında çok basit. Zengin toprak sahipleri parlamentonun da yardımıyla köylülerin ortak kullandığı arazileri çitlerle çevirip onlara el koyuyor.
Topraksız kalıyorlar.
Evet, topraksız kalan bu yoksul kitlelerde mecburen şehirlere göç edip fabrikalarda işçi olmak zorunda kalıyor. Bu anlatının akademik dünyadaki en güçlü savunucusu da Brenner tezi olarak bilinir.
Evet, Brenner tezi. İngiltere'de köylüler direnemedi, büyük çiftlikler kuruldu, kapitalizm şaha kalktı, Fransa'da ise tam tersi oldu.
Aynen, Fransa'da köylüler topraklarına sıkı sıkı tutunduğu için ülke ekonomik olarak geri kaldı. Ders kitaplarında okutulan hikaye tam olarak bu.
İşte kaynak tam da burada, bir dakika diyor.
Kesinlikle bir dakika diyor çünkü kanıtlar bu hikayeyle pek uyuşmuyor. Mesela kaynak, Brenner'ın tezinin aksine 1450'lerden sonra Tudor mahkemelerinin köylülerin mülkiyet haklarını zayıflatmak yerine aslında genişlettiğini gösteriyor.
Aa, bu ilginç.
Ama en büyük darbe Bob Allen adında bir iktisat tarihçisinden geliyor.
Allen'ın rakamları şunu gösteriyor. O dönemin tarımsal devriminin asıl motoru o devasa kapitalist çiftlikler değil, değil.
Değil mi?
Tam tersine kendi aile emeğiyle çalışan yeoman denilen orta halli küçük çiftçilerdi.
Bir dakika, bu çok önemli. Yani eğer küçük çiftçiler daha verimliyse neden tarih kitapları bize hep büyük toprak sahiplerinin zaferini anlatıyor? Sadece daha mı güçlüydüler yoksa hikayenin başka bir boyutu mu var?
Çok güzel bir soru. Güçlüydüler, evet, ama asıl mesele zamanlama. Allen'a göre bu küçük verimli çiftçiler 17. yüzyıl boyunca varlıklarını sürdürdüler.
Yani Brenner'in dediği dönemde hala ayaktaydılar.
Kesinlikle. İngiliz köylülüğü için asıl kıyamet, Brenner'in iddia ettiği gibi 17. yüzyılda değil, çok daha sonra 18. yüzyılın sonlarındaki parlamento çitlemeleriyle koptu.
Anlıyorum.
Yani bize anlatılan o kapitalizmin tarımsal kökenleri hikayesi en iyi ihtimalle eksik. Daha doğrusu büyük ölçüde bir efsane, olay yeri yanlış.
Peki olay yeri İngiliz tarlaları değilse bu dedektiflik hikayesinde bizi doğru yere götürecek ipucu nerede? Kapitalizmin kökenlerini nerede aramalıyız?
Tarlalardan çıkıp limanlara, ticaret gemilerine ve finans merkezlerine bakmamız gerekiyor. Kaynak spot ışıklarını ticari kapitalizm dediğimiz çok daha eski ve küresel bir olguya çeviriyor.
Ne kadar eski mesela?
Hatta bunun ilk örneklerini sanayi devriminden yüzyıllar önce 14. yüzyılda görüyoruz.
14. yüzyıl mı? Bu epey erken. Nasıl bir sistemden bahsediyoruz?
Verlak sistemi denilen bir yapılan, bunu bir tür erken dönem gig ekonomi gibi düşünebilirsiniz.
İlginç bir benzetme.
Şöyle işliyor, merkezi bir tüccar var, yünü veya metali alıyor, kırsaldaki yüzlerce aileye dağıtıyor ve diyor ki bana şu modelden 500 tane gömlek yapın.
Anladım.
Sonra bitmiş ürünleri toplayıp ihracat pazarlarında satıyor. Yani üreticiler kendi evlerinde, kendi aletleriyle çalışıyor ama ne üreteceklerine, ne kadar üreteceklerine, kime satacaklarına
Tamamen tüccar karar veriyor.
tamamen. Bu fabrikadan yüzyıllar önce seri üretimin ilk adımıydı.
Harika bir benzetme. Yani kontrol tamamen tüccarın elinde. Peki bu bireysel tüccar faaliyetlerinin ötesinde bütün bir ekonomiyi tanımlayan ticari kapitalizm dediğimizde ne anlamalıyız?
İşte bu çok kritik bir ayrım. Kaynak, Marx'ın bile 17. yüzyıl Hollanda'sını model kapitalist ulus olarak tanımlarken aklındakinin sanayi değil, bu ticari sermaye olduğunu hatırlatıyor.
Gerçekten mi?
Evet, 19. yüzyıl Londra'sı bunun zirve noktasıdır. İngiltere'nin sanayi gücünü düşünürüz ama aslında ekonomisinin kalbi Londra'daki City'de atıyordu. Gemicilik şirketleri, borsa simsarları, bankalar, sigortacılar.
Yani üretimin kendisinden çok küresel ticaretin organizasyonu ve finansmanı.
Aynen öyle.
Anlıyorum. Yani kapitalizmin beyni Londra'daydı. Kasları ise tüm dünyaya yayılmıştı. Peki bu ticari sermaye, dünyanın dört bir yanındaki o küçük üreticileri nasıl kontrol ediyordu?
Burada Chayanov adında bir düşünürün dikey sermaye yoğunlaşması dediği kilit bir fikir devreye giriyor. Bunu anlamanın en kolay yolu günümüzden bir örnek düşünmek.
Mesela?
Mesela büyük bir moda markasının kendi atölyeleri olmadan evden çalışan yüzlerce zanaatkarla anlaşması gibi. Zanaatkarlar teknik olarak kendi işlerinin patronu.
Evet, kendi evlerinde çalışıyorlar.
Ama ham maddeyi kimden alacakları, ne tasarlayacakları ve ürünlerini kime satacakları konusunda tamamen markaya bağımlılar. İşte bu, toprağa veya atölyeye sahip olmadan üretim sürecini uzaktan kontrol etmektir. Ticari kapitalizmin gücü tam da buradan geliyordu.
Bu resmen oyunu değiştiriyor. Demek ki kapitalizmi sandığımızdan çok daha esnek ve yayılmacı bir yapıya sahipmiş.
Kesinlikle. Ve bu yayılma iki büyük devrimle hızlandı. Biri herkesin bildiği 1970'lerdeki konteyner devrimi ama diğeri genelde göz ardı edilen 19. yüzyıl sonundaki ticari devrim.
O dönemde ne oldu peki?
Neler olmadı ki? Meksika'da eşi benzeri görülmemiş bir toprak gaspı yaşandı. Fransız bankaları Tunus'ta kelepir arazileri kapattı. Mısır ve Hindistan'da Avrupalı ihracat firmaları yerel tefecilerle işbirliği yaparak pamuk gibi ürünlerin üretimini tamamen ele geçirdi.
Yani Marx'ın İngiltere için anlattığı o topraksızlaştırma hikayesi aslında yaşandı ama
Ama asıl sahnesi İngiltere değil.
asıl sahnesi sömürge veya yarı sömürge haline getirilen bütün bir üçüncü dünya coğrafyasıydı.
Tam olarak bu. O ilkel birikim küresel ölçekte ve çok daha acımasızca gerçekleşti.
Tamam, yani kapitalizmin kalbi aslında tarlalarda değil, Londra gibi dev ticaret merkezlerinde atıyordu. Ama bugün kapitalizm deyince aklımıza yine de fabrikalar, devasa şirketler, Ford, General Motors gibi isimler geliyor. O ticari yapıdan bu endüstriyel deve nasıl geçiş yaptık?
Sanırım bu bizi ikinci sanayi devrimine getiriyor, değil mi?
Evet.
Evet, 1880'lerden itibaren oyunun kuralları değişmeye başladı. Burada da Alfred Chandler'ın çalışmaları bize yol gösteriyor.
Petrol, kimya, makine gibi yeni sektörlerde devasa, dikey olarak bütünleşmiş şirketler ortaya çıktı.
Dikey bütünleşme derken?
Chandler'ın mantığı şuydu: bu şirketler inanılmaz yüksek hacimli üretim yapıyorlardı. Bir fabrikanın günde binlerce araba ürettiğini düşünün. O arabaları satacak ve dağıtacak bir ağınız yoksa o üretim bandı anında tıkanır.
Doğru.
Bu yüzden bu dev şirketler kendi satış ve dağıtım ağlarını kurmak zorunda kaldılar.
Yani hem üretip hem satmaya başladılar.
Aynen öyle. Seri üretim ile seri dağıtım aynı çatıda birleşti. Bu dengeleri tamamen değiştirdi.
Nasıl yani?
Kısacası tüccarların borusu artık ötmüyordu. Fabrikayı elinde tutan sanayici oyunun kurallarını belirlemeye başlamıştı. Ticari sermaye sanayi sermayesinin emrine girdi.
Anladım.
Bu dev şirketler önce pazarlama sonra da üretim yatırımlarıyla çok uluslu hale gelip kendi sektörlerinde birkaç büyük oyuncunun kaldığı oligopolistik yapılar oluşturdular.
Kaynak bu noktada İngiltere'nin biraz geri kaldığını söylüyor. John Stafford'dan çarpıcı bir alıntı var. İngiltere'de ölçek ekonomilerinden yararlanılmadı, seri üretim teknikleri benimsenmedi ve yeni endüstriler geliştirilmedi.
Evet, İngilizler bu yeni oyunu biraz kaçırmış anlaşılan. Onlar hala küresel ticaret ve finans imparatorluklarına güveniyorlardı. Bu yeni endüstriyel modelin asıl kalesi ABD ve Almanya oldu.
Ama o dünya da uzun sürmedi.
Hiç sürmedi. Chandler'ın anlattığı o istikrarlı dev şirketlerin egemen olduğu dünya, 1970'lere gelindiğinde ciddi bir krize girdi. O dev Amerikan sanayi sermayesi sarsılıyordu.
Rakamlar nasıldı?
Rakamlar şok edici. ABD'nin dünya çelik üretimindeki payı 1950'de %47 iken 1985'te %11'e düşüyor. Goodyear hariç neredeyse tüm büyük ABD lastik firmaları Japon ve Avrupalı rakipleri tarafından satın alınıyor.
Vay canına. Yani o dev Amerikan sanayi şirketleri aslında bir nevi dinozor gibi yok olmaya başlamış. Peki onların küllerinden ne doğdu? Çünkü bugün etrafımızda gördüğümüz kapitalizm o eski fabrika modeline pek benzemiyor.
Tam üstüne bastın. Sanırım bu bizi tedarik zinciri dediğimiz o karmaşık küresel ağlara getiriyor.
Evet.
O kriz, tedarik zinciri kapitalizmi dediğimiz yepyeni bir modelin doğmasına zemin hazırladı. Bunu mümkün kılan iki teknolojik devrim vardı: Konteynerlaşma ve bilgisayarlar.
İkisi arasındaki bağ ne?
Kaynağın belirttiği gibi bilgisayar konteynerlaşma için vazgeçilmezdi. Küresel bir ağ yönetmek için gereken veri işleme gücünü bilgisayarlar sağladı.
Peki bu yeni modelde güç kimin eline geçti? Üreticinin mi?
İşte burada ilginç bir tersine dönüş yaşandı. Walmart gibi dev perakendeciler sermayenin en güçlü aktörleri haline geldi.
Yani yine tüccarlar.
Gibi Bu sanayi sermayesinin ticari sermayeyi domine etme durumunun kısmi bir tersine dönüşüydü. Güç yeniden dağıtım ve lojistiği kontrol edenlerin eline geçiyordu.
Walmart'ın kendi uydusunu kurması gibi mi?
Kesinlikle. Walmart'ın daha 1980'lerin başında kendi özel uydu iletişim ağını kurması bu yeni gücün en net simgesiydi. Artık anahtar kelime üretim değil, lojistik idi.
Geleceğe baktığımızda ise kaynak henüz tam olarak haritasını çıkaramadığımız bir alana, yapay zekaya, büyük veriye ve makine öğrenmesine işaret ediyor.
Evet, asıl dönüştürücü gücün ise yapay genel zeka AGI olacağı söyleniyor.
Ama oraya gelmeden önce hikayenin en başına dönmek istiyorum. Tüm bu devasa dönüşümler yaşanırken en başta toprağından edilen o köylülere ne oldu?
Çok önemli bir soru. Onların kaderini anlamak için kaynak Barbara Harris White'ın sunduğu üç farklı modeli önümüze koyuyor. Birincisi, sermaye tarafından yok edilmek, sermayeye entegre olmak yani içerilmek.
İkincisi ve üçüncüsü?
Üçüncüsü ise kendi kendini sömürerek hayatta kalmaya zorlanmak.
Bu modelleri biraz açalım. Yok edilmek kulağa çok net geliyor. Herkes toprağını kaybetti ve bitti. Ama anladığım kadarıyla durum bu kadar basit değil.
Hiç değil. Hatta tam tersi. Büyük mülklerin hasat zamanı gibi dönemlerde çalıştıracakları ucuz, mevsimlik işçilere yani yoksul köylülere ihtiyacı vardı.
Yani onlara muhtaçtılar.
Edebileceğimiz küçük çiftliklerin olması büyük mülk için elzemdir.
Bu inanılmaz bir söz. Aslında şunu itiraf ediyor. Bizim zenginliğimiz etrafımızdaki insanların yoksul kalmasına bağlı.
Bu sistemin dinamiğini tek bir cümlede özetliyor.
Peki ikinci model, yani içerilmek ne anlama geliyor?
Bu bizi yine Çayanov'un modeline ve Verlac sistemine geri götürüyor. Köylüler kağıt üzerinde bağımsızlık görüntüsünü koruyorlar. Kendi tarlaları var, kendi evleri var.
Ama
Ama aslında tohumu, gübreyi, krediyi veren ve sonunda ürünü satın alan büyük bir şirkete tamamen bağımlılar. Yani aslında gizli birer emek gücü haline geliyorlar.
bu bağımsızlık görüntüsü de şirketlerin işine geliyor tabii.
Hayati önemde çünkü kaynakta da belirtildiği gibi kendi kendini sömürme, tedarik zincirinin maliyet düşürme gücünün temelidir. Günümüzdeki sözleşmeli tarım tam olarak budur.
Yani günümüzdeki sözleşmeli tarım yapan çiftçinin 14. yüzyıldaki Verlac sisteminde çalışan dokumacıdan pek bir farkı yok aslında. Peki ya üçüncü model?
Üçüncü modelde ise küçük çiftçilerin büyük çoğunluğu aslında çiftçilikten kazandıklarıyla hayatta kalmıyor. Asıl gelirlerini çiftlikleri dışında yakındaki bir kasabada ücretli çalışarak.
İnşaatta, fabrikada.
Aynen inşaatlarda, fabrikalarda veya hizmet sektöründe kazanıyorlar. Yani kitlesel bir ücret bağımlılığı söz konusu.
Tarla sadece bir ek gelir ve güvence kapısı haline gelmiş durumda.
Kaynak bu süreci somut örneklerle de anlatıyor. Toskana'nın 1950'lerle 70'ler arasında kırsal nüfusunun üçte ikisini kaybetmesi.
Veya 2000'lerde Çin'de köylerin zorla yıkılmasıyla 40 milyon köylünün topraksız kalması.
Hindistan'da ise durum biraz farklı.
Evet, orada devletin benzer bir mülksüzleştirme arzusuna rağmen kast bağlarının ve siyasi örgütlenmenin çiftçilere bir direnç alanı sağlaması. Yani her yerde aynı hikaye yaşanmıyor.
Sonuçta tek bir kader yok.
Kesinlikle.
Sonuç olarak evet, köylülüğün kendi kendine yetebilen, yaşanabilir bir sınıf olarak sonuna tanıklık ediyoruz. Ama bu ilk Marksistlerin öngördüğü gibi basit bir proleterleşme veya yok olma süreci değil. Çok daha karmaşık bir tablo var.
Ücret bağımlılığı, dolaylı entegrasyon ve devlet eliyle mülksüzleştirmenin iç içe geçtiği bir tablo bu.
Aynen öyle.
Peki tüm bu iplikleri bir araya getirelim. Nereden nereye geldik? Kapitalizmin kökenlerine dair o geleneksel İngiltere merkezli tarım hikayesinin bir efsane olduğunu gördük.
Orayı çürüttük.
Sonra dedektif gibi iz sürerek asıl hikayenin yüzyıllar boyuyla süren küresel bir ticari kapitalizm olduğunu keşfettik.
Doğru. Sonra bu yapının önce devasa sanayi şirketlerine, ardından da günümüzün akıl almaz karmaşıklıktaki tedarik zinciri kapitalizmine nasıl dönüştüğünü izledik.
Hı hı.
Ve son olarak bu dev dalgaların altında kalan köylülüğün karmaşık kaderini inceledik.
Buradan çıkarılacak ana fikir şu olabilir. Kapitalizmin tarihi tek bir ülkede feodalizmden sanayiciliğe doğru ilerleyen düz, çizgisel bir geçiş hikayesi değil.
Değil, evet.
Bu küresel ticari ağların, devlet gücünün, teknolojik devrimlerin ve en önemlisi sermaye ile kırsal üreticiler arasındaki dinamik, çatışmalı ve sürekli değişen ilişkinin çok yönlü de öyküsü. Hikaye hiçbir zaman bitmiyor, sadece biçim değiştiriyor.
Ve kaynak bizi üzerinde düşüneceğimiz son bir düşünceyle baş başa bırakıyor.
Evet ve bu gerçekten de zihin açıcı bir soru. Kaynak, yapay genel zeka AGI tarafından yönlendirilen yüksek otomasyonlu bir kapitalizm geleceğine işaret ediyor ve Marx'tan sarsıcı bir alıntı yapıyor. Dolaysız biçimiyle emek, zenginliğin büyük kaynağı olmaktan çıktığı anda emek zamanı onun ölçüsü olmaktan çıkar ve bu nedenle mübadele değerine dayalı üretim çöker.
Bu çok ağır bir cümle.
Çok ağır. Şimdi bunu bir düşünelim. Eğer kapitalizmi en temelinde insan emeği tarafından yaratılan değerin alınıp satılması olarak tanımlıyorsak, akıllı makinelerin işin büyük çoğunluğunu yaptığı bir gelecekte kapitalizmin kendisi ne olur?
Değer kavramının kendisi çökerse ne olur?
Aynen. Bildiğimiz anlamıyla değer kavramının kendisi çöktüğünde bir ekonomi neye benzer? İşte bu, üzerine kafa yormamız için bırakılan milyon dolarlık bir soru.